Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bir buçuk saat boyunca dinlendirdiğim tam buğday ekmeğimin hamuru kabardı ve balon gibi oldu arkadaşlar. Bakın balon bildiğiniz. Bir buçuk saat boyunca kabarttım. Şimdi kesip işleyip tepsilere dizeceğim hamuru. Bakın arkadaşlar. Hamuru bir buçuk saat boyunca dinlendirdim. Hamur şişti bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yumuşaklığını. Şimdi tezgahıma biraz tam buğday unu eleyeceğim. Bakın arkadaşlar, yumuşaklığı görüyor musunuz? Ben tam buğday unuyla kesiyorum. İsterseniz normal beyaz unla da kesebilirsiniz. beş yüz elli gramdan keselim hamurlarımızı arkadaşlar.